Sevgili öğrencilerim merhaba. Değerli yedinci sınıflar. Ee, ek fiiller konusuyla konu tekrar videolarıma başlayacağım. Okulumuzun YouTube kanalında yayınlanacak videolarımız. Akabinde de e, yedinci sınıflar WhatsApp e, ortak grubumuza da alıştırma e, kağıtları göndereceğim ve bu şekilde ödevlendirme yoluna gideceğim. Gerekli bilgileri tekrar e, grubumuzda e, vereceğim sizlere. İlk konumuz ek fiiller. Ek fiiller bizim e, derslerde yoğunluklu bir şekilde üzerinde durduğumuz bir konu. E, ciddi bir konu. İki bölümden oluşan bir konu hatırlarsanız. Şöyle başlamıştım. Demiştim ki size e, çok karmaşık tanımlamalara girmeyeceğim. Diyeceğim ki idi, imiş, ise ve idir diye küçük dört e, ekimiz var bizim. Bunları biz günlük hayatta çok sık kullanıyoruz ama bunların e, ne kadar ciddi görevde olduklarını dikkat etmiyoruz aslında. Çok ciddi iki görevleri var. İki görevlerinden e, biri isimlerle, diğeri fiillerle alakalıydı. Bir de şunu hatırlatayım. İdi, imiş, ise ve idir. E, başlarındaki i ünlüsünü düşürerek kendinden evvelki isme veyahut da fiile ekleniyorlar. Di, miş, se ve dir halini alıyorlardı. Ek fiilin iki farklı görevi vardır. Görev bir dedik. İsim veya isim soylu sözcükleri cümlede yüklem yapar. İsimler, isim soylu sözcükler arasında da e, zamirler ve edatlar ek eylem alarak cümlede yüklem olabiliyorlar. Normalde yüklem olma gibi bir özellikleri yok. İsimler çok farklı görevlerde bulunabiliyorlar. Genellikle biz çekimlenmiş fiilin yüklem olmasına alışkınız ama e, konuşmalarımıza bir şöyle bir dikkat edersek yüklemi isim olan pek çok cümle kurduğumuzu fark edeceğiz. Örneklerle de şimdi bunu göreceğiz. Ne şekilde oluyor? Formül çok basit. İsim, isim soylu sözcük artı ek fiil eşittir yüklem. Bakın arkadaşımın odası dağınıktı. Dağınık bir isim. T, yanındaki t aslında idinin şekil değiştirerek buraya ek olarak gelmiş hali. Dağınık idi aslında bu. Sonrasında dağınıktı. İsim artı ek eylem eşittir yüklem. Seni dün arayan kişi bendim. Ben bir zamir, yani isim soylu bir sözcük. Arkasından gelen di, idi ek eylemi bir zamir ek eylemi almış ve sonuç olarak yükleme dönüşmüş. Kadıncağız yorgun gibiydi. Gibi ise isim soylu sözcüklerimizden edat. Edatlar da ek eylem, ek fiil alarak yüklem olabilir ama şöyle bir özellik var. Alttaki notta bahsettiğim gibi edatlar kendilerinden önceki sözcük veya sözcüklerle grup oluşturarak yüklem olabiliyorlar. Yani sözcük grubu halinde bir yüklem. Yani burada yüklem olmasını e, olarak işaretleyeceğimiz grup aslında yorgun gibiydi. Yorgun gibiydi yüklem. Kadıncağızsa burada özne diyeceğiz sekizinci sınıf konularımızdan cümlenin ögelerinde. E, bu da bize ek fiilin sağladığı bir fayda. Normalde idi ek fiili gibi edatına gelmiş ama gibi edatı kendinden evvelki yorgun ismiyle bir grup oluşturabiliyor. Hal böyle olunca yorgun gibiydi Yüklem diyoruz. Şimdi de imiş ek eyleminin kullanımına bakalım. Bu şarkı güzelmiş, güzel bir isim. Arkasından gelen miş ise imiş ek fiili, güzelmiş yüklem. Yanında az para varmış. Var. Burada şimdi dikkat edeceğimiz şey e, bunu, bu noktada önemli. Şimdi var sözcüğü eş sesli bir sözcük. Eş sesli sözcüklerden e, var hem isim hem de fiil grubunda yer alabiliyor. Varmak haliyle fiil olarak görev alabiliyor. Ama cümleden anlıyoruz ki buradaki var yokun zıttı olan isim. E, öyle olunca da imiş ek eylemini almış. Tabii imiş ek eylemi i ünlüsünü düşünerek eklendiğinde mış halini almış. Varmış. Bu durumda ne olur? Yüklem. Dikkat edelim tekrar. Var kelimesi burada isimdir. Ancak dikkatli olmalıyız. Çünkü bu kelimenin eş seslisi varmak fiili de bulunur. Otobüs saatinde otogara varmış derken burada varmak fiilinin yanındaki mış tabii ki fiile gelip onu çekimleyen kip eki. E, duyulan geçmiş zaman kip eki. İdir ekeylemine bakalım bir de. Buraya oturmak yasaktır. Yasak bir isim. Arkasından aldığı tır ise idirin şekil değiştirerek ek haline dönüşmüş hali. Yasaktır. E, yasak e, ismiyle beraber idir ek eylemi yüklem olabilmiş. Arkadaşım her zaman düzenlidir. Düzenli bir isim. Arkasından gelen de dırdir, e, idir ek eylemi yani yüklem. Önemli not. Ek fiilin geniş zamanı yani bildirmesi idir bazen cümlede kullanılmaz. Ancak isimlerin ek fiil olmadan yüklem olamayacağını unutmayalım. İdir yazılmasa da aslında görevine cümlede devam eder. Bakın şöyle kullanıyoruz, şöyle ifadelerde bulunuyoruz biz. Mesela evimiz iki katlı diyoruz. Aslında biz orada katlı sözcüğüne idir ek eylemi getirmiş oluyoruz ama idir'i söylemiyoruz. Şimdi bir ismin kalkıp da e, ek eylemsiz yüklem olması mümkün değil. Yani söylenmese de yazılmasa da idir ek eylemi görevine devam ediyor. İdir ek eylemi ile ilgili bir başka sık karşılaşılan özellik de şu. Günlük hayatta çok kullanıyoruz. Mesela benim adım Ebru diyorum ben. Benim adım Ebru'dur demem gerekiyor. Teknik olarak doğrusu bu. Ama idir ek eylemi e, bu şekilde kullanıldığında kulağa garip geliyor ve biz düşürüyoruz. Dil kendiliğinden bunu yapıyor. Ama Ebru isminin bir ek eylemsiz de yükleme dönüşmesi mümkün mü? Hayır değil. Ebru'dur aslında. E, ama düşüyor. Benim adım Ebru şeklinde kullanıyoruz. Bazı durumlarda idir zorunlu olarak im haline dönüşür. Bu da dikkat etmemiz gereken bir özellik. Bakın benim adım Ebru'dur yerine benim adım Ebru, ben Ebru diyebilirim ama ben öğretmendir diyemem. Ben öğretmen de diyemem. <laughs> Eğer böyle olunca benim idir ek eyleminin yerine bu durumda im ek eylemini, ek eylemini getirmem gerekir. Bakın ben öğretmenim. En mantıklısı bu. İdir ek eylemi şekil değiştiriyor ve im halini alıyor. Mesela ben tavşanlılıdır diyemem. Ben tavşanlılı da diyemem. Bu durumda ım, im eki idir ek eyleminin şekil değiştirmiş hali olarak karşımıza çıkıyor. Yani ım, im diye bir ek fiilimiz yok aslında. İdir ek fiilimiz var.
O da şekil değiştirerek bazı durumlarda karşımıza geliyor. Yani idir. Çoğunlukla bizim kullanımımızda ım im şeklinde oluyor çocuklar. Bir de önemli bir notumuz da şu. İdir yerine geçen im ekini e, hem iyelik eki e, olan, aitlik eki olan ım imle karıştırmamamız lazım. Hem de bir başka e, ek olan ım im, başka bir görevdeki ım im eki olan, yani fiilleri kip ekinden sonra gelen birinci tekil şahıs ekiyle karıştırmamamız lazım. Mesela ben çok çalışkanım, buradaki ımın ek fiil idirin yerine gelmiş hali olduğunu görüyoruz. Ama ben çok çalışmalıyım denildeki ıma bakalım. Çalışmak fiil, meli, malı, gereklilik kip eki, arkasından gelen ım im ne? Ben e, anlamını buraya taşıyan, öznesini buraya taşıyan birinci tekil şahıs eki. İse ek fiili enteresan bir ek fiil. Şimdi diğerlerinden üçünden de farklı olarak aslında bu da yüklem yapıyor ama bir cümlenin temel yüklemini yapamıyor. Şart sonuç cümlesinin şart bölümünün yüklemini yapabiliyor sadece. Mesela ben şu şekilde bir yüklem elde edebilirim. Kitap güzelse, güzel isim ise S halini alarak geldi. Yüklem yaptı ama cümle tamamlanabildi mi? Hayır. Yani kitap güzelse cümlesi devamını ister. Kitap güzelse ben de okuyayım şeklinde ta- ta- tamamlayabilirim bu cümleyi. Ee, mesela öğrenci disiplinli ise, evet, disiplinli ismi ek eylemini aldı. Yüklem oldu ama cümle tamamlanmadı. Evet, gene yüklem var ama bir de başarılı olur şeklinde asli yüklem kısmını da getirmem lazım. Peki ek fiilin olumsuzu nasıl yapılır? Ek fiilin olumsuzu yanına ek eylemin ee, beraberinde değil edatını getirerek yapılır. Arkadaşımın odası dağınıktı dediğimde dağınık ismi İdi ek eylemini aldı. Yükleme oldu. Peki ben bunun olumsuzunu nasıl yapacağım? Dağınık değildi şeklinde. Tabi edat ayrı bir sözcük olduğu için ayrı yazılacak. Seni arayan ben değildim, bendim. Olumsuzu ben değildim. Kitap güzelmiş, olumsuzu güzel değilmiş. Kitap güzel değilse şeklinde ise ek eylemi de ne yapılabilir? Olumsuz hale getirilebilir. Benim adım Ebru değildir. Bu durumda benim adım Ebru değil de denebilir. Çünkü idir ek eylemi gene burada düşürülebilir. Peki ek fiilin olumsuz şekli nasıl yapılır? Ek fiilin olumsuz şekli mı, mi soru edatıyla yapılabilir. Aslında soru edatı ibaresi doğru değil. Mı, mi bir edattır. Burada soru anlamını katacak. Kütüphane açıktır derken gördüğünüz gibi tır tir e, idir ek eylemi. Peki bunun soru hali nasıl olacak? Kütüphane açık mıdır şeklinde. Ya da imiş ek eylemiyle yapalım. E, kütüphane açık mıymış? Tabi edat da ayrı bir sözcük olduğu için ayrı yazılacak. Edattan sonra hem değil hem de mımi edatından sonra ek fiili biz getiriyoruz.
Anlatımımızın başında söylemiştik. Ek fiiller asli iki farklı görevde bulunuyorlar. Bunlardan bir tanesi isim isim soylu sözcüklere gelerek onları cümlede yüklem yapmak. İkinci görev ise çok ciddi bir başka görev. Ee, görev iki şöyle. Ek fiiller basit yani tek çekimli fiillere eklendiklerinde onları bileşik çift çekimli zamanlı fiil yaparlar. Ama önce basit tek çekim neydi onu hatırlayalım. Bunun için bir formülümüz vardı sık sık ta, e, tekrar ettiğimiz bir fiil kip ekini akabinde de onu kim yapıyorsa onun şahısın ekini aldığında neye dönüşüyordu? Çekimli fiile dönüşüyordu. Ama nasıl çekimli fiil? Sadece tek kip eki bulunduğu için basit, tek çekimli, tek zamanlı bir fiile dönüşüyordu. Ve ben onu alarak hemen cümlede ne yapabiliyordum? Yüklem görevinde kullanabiliyordum. Yani tek kip eki almış bir fiil basit tek çekimli oluyor. Bakın örneğimize üç günde İstanbul'u gezmişler. Gezmek fiilmiş. Duyulan geçmiş zaman kip ekim, ler, üçüncü çoğul şahıs, e, ekim ve böylelikle formül tamamlandı ve aldığım gibi ne yaptım? Bu eylemi cümlede yüklem olarak kullandım. Çalı kuşunu kim okuyor derken dikkat edelim. Okumak fiili yor şimdiki zaman kip ekini almış. E, üçüncü tekil şahıs eki çoğunlukla yazılı olmuyor ama görevini yerine getirebiliyor mu? Evet. Çalı kuşunu kim okuyor? O okuyor anlamında burada kullanabiliyoruz. Şimdi ben müzik dinliyorum. Dinlemek fiili şimdiki zaman kip ekini almış. Akabinde de birinci tekil şahıs ekini almış. Çekimlenmiş ama tek basit şekilde çekimlenmiş. Tek kip eki olduğu için ve cümlede yüklem olarak kullanılmış. Şimdi gelelim e, ek fiilin buradaki görevine. Şimdi bakalım. Bir fiil kip eki, akabinde ek fiil, sonrasında şahıs ekini aldığında, yani kip eki artı ek fiil aldığında ne olur? E, bileşik çift çekimli, çift zamanlı fiil olur. Fiil çekiminde ek fiillerden üçü aktiftir. Yani bunlar bileşik çekim zaman yapabilir. İdir ek fiili bileşik çekim yapar, yapamaz ama istisnaları da vardır bunun şu şekilde, yani kullanabiliyoruz biz bunu da şu şekilde kullanıyoruz. Anlam getirmesi bakımından kullanıyoruz. Zamansal bir karşılığı yok. Çocuklar süreniz dolmuştur derken dolmak fiili mışmış. Duyulan geçmiş zaman kip ekini almış. Akabinde tur, buradaki tur idir. Dolmuş idir yani aslında bu dolmuştur şeklini alır. İdir ek fiili burada kesinlik anlamı katmak için kullanılıyor. Bir zamansal karşılığı yok. Kardeşim bu saatte uyumuş, uyuyordur. Uyumak fiili şimdiki zaman kip ekini almış. Arkasından aldığı dur. Ona ne anlamı katmış? Bu cümleye, bu yükleme ihtimal anlamını katmış. Şimdi gelelim geri kalan aktif olarak aktif çekim yapan, bileşik çekim, bileşik zaman yapan ek fiillerimize. İdi, imiş ve ise bunu yapar. Şimdi yalnız bu noktada sağlam hatırlamamız gereken bir şey. E, farklı isimler alıyor ek eylemlerimiz burada. İdi ek fiili Eklendiği kipin hikaye bileşik zamanını, imiş eklendiği kipin rivayet bileşik zamanını, çekimini de diyebiliriz. İse ise eklendiği kipin şart bileşik zamanını, çekimini yapar. Şimdi örneklerimize bakalım. Sevmek fiilini şimdiki zaman kipiyle tüm ek fiillerimizi çekimleyelim. Bileşik zamanlar elde edelim. Sevmek fiili şimdiki zaman kip ekini aldığında seviyor halini alır. Orada arada bir i ünlü türemesi gerçekleşir. Bir yardımcı ses diyoruz biz buna. Ama arkasından idi ek eylemini aldığında o da cümleyi, sözcüğü şekle getirir. Seviyordu. Ben burada birinci tekil şahısa çekimlendim. E, çekimledim. Seviyordum. Bakın sevmek fiil. Yor şimdiki zaman kipi. Du buradaki idinin şekil değiştirerek buraya eklenmiş hali. Ondan sonra M ise birinci tekil şahıs eki. Şimdi nasıl peki anlamlandıracağız biz buradaki zamanı? Önce kipekimizi söylüyoruz. Şimdiki zaman. Arkasından eklenen de ne yapar? Hikaye bileşik zaman. Şimdiki zamanın hikayesi. Seviyormuşsun. Sevmek fiili önce yor kipekini almış. Arkasındansa imiş yani muş miş şeklinde rivayet bileşik zaman ek fiilini almış. Bakalım biz bunun zamanını nasıl söyleyeceğiz? Seviyormuşsun. Bu arada e, şahıs eki olarak da koydum tam olsun diye. Ama onun bizim e, şahıs ekinin e, eklenen ister birinci şekil olsun ister ikinci şekil olsun fiilin zamanına hiçbir etkisi yok. Fiilin çekimine etkisi var. Ama bizi ilgilendiren kısım şimdi burada yor şimdiki zamanın rivayeti şeklinde çekimlenmiş bir fiil. Seviyorsa yor şimdiki zaman şart, e, S S A ise şart bileşik zaman yapar. Şimdiki zamanın şartı. Biraz da dilek kiplerimizde çekimleme yapalım. Ek eylemlerimizi ekleyerek demişim ki bulmak fiilini gereklilik kipiyle bileşik zaman bileşik çekim hallerinde inceleyelim. Bulmalıydı. Melimalı gereklilik, arkasından gelen idi, di, hikayesi, gerekliliğin hikayesi. Bulmalıymış, gerekliliğin rivayeti. Bulmalıysa gerekliliğin şartı. Bakalım bir de örnek soru koyduk ki buraya çok e, sık bir şekilde bu tarz sorularla karşılaşıyoruz. Hangisinde ekfiil diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Şimdi ek fiillerle alakalı soru tipleri farklı farklı. Bu soruda anlayacağımız bizim ön bilgimiz olan ek fiilin iki görevde kullanılacağı. İki görevden bir tanesi isime gelip isim sorulu sözcüklere gelip yüklem yapar. İki, basit çekimli fiile gelir kipekinden sonra bileşik çekimli bileşik zamanlı yapar. Ben şimdi inceleyerek gideyim. Dün hava çok soğuktu. Burada hemen soğuk isminin to'yu yani idiyi aldığını ve yüklem olduğunu görüyorum. Demek ki burada isme gelmiş ve yüklem yapmış.
Görev birde okulu evine uzakmış. Uzak isim, oradaki mış bildiğim ek eylemim ve beraberce yükleme oluşturmuşlar. Yani yine ekeylem isme gelmiş ve görev bir, görev bir yerine getirmiş. Yemek lezzetliyse ben de yerim. Şimdi bu ise ek fiili biraz tehlikeli. Biz hep ek eylemi sondaki yüklemde, asıl yüklemde arıyoruz ama bu cümlenin asıl yüklemi yerim. Yemek fiili geniş zaman birinci şekilde çekimlenmiş. Burada herhangi bir ek fiilimiz yok. Ama bakın bu bir şart sonuç cümlesi. Şart kısmının da yüklemi var. Bakın lezzetli ise. E, lezzetli bir isim. Evet. Arkasından gelen S de ise ek fiili. Yani bu yüklem değil mi? Tabii ki bu da bir yüklem. Formülümüze göre çok doğru. İsim artı ek eylem eşittir yüklem. Ama şart kısmının yüklemi, ama yüklem mi yüklem. Yani burada da görev birde kullanılmış ek fiilim. Ama D'ye bakalım hep beraber. Kardeşim tatlı yemeyecekmiş. Yememek fiiline bakalım. Yememek fiili ne almış önce? Ecek acak gelecek zaman kipekini almış. Arkasından gelen miş ne olabilir? İmiş ek fiili. Yani rivayet bileşik zaman ek fiilim olur. Nitekim ne olmuş? Bileşik bir zaman elde edilmiş. Gelecek zamanın rivayeti. Demek ki burada hangi görevde kullanılmış? Fiile gelerek çift zaman yapma görevinde kullanılmış. Görev ikide kullanılmış.